Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere AliExpress'ten aldığım bu görmüş olduğunuz 10.000 DPI'lı Profesyonel Deluxe'un Gaming Mouse'unu inceleyeceğiz. Şu an kutusu yok görmüş olduğunuz gibi. Evet, çünkü ben bunu yaklaşık olarak 2 yıl önce almıştım arkadaşlar. <laughs> Şimdi tanıtıyorum. Ama tanıtmam gerektiğini düşündüm. Hala da kullanıyorum. Maşallah süper mouse arkadaşlar. Peki kutu içerisinde neler çıkıyor? Görselleriyle birlikte sizlere bunu ben aldığım zaman fotoğraflamıştım arkadaşlar. Kutu içerisinde neler çıktığını size göstereceğim. Evet. İlk ürünü kutusundan açtığım zaman böyle güzel bir şekilde kablosunun bakın örgülü olduğunu görüyorsunuz. Fotoğrafta da zaten öyle. Yıl kaç? 2018'miş. Bak 2 yıl önce de değil arkadaşlar bak. İBEK 2018 diyor. 2018 yılında almışım ben bu mouse arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Tamam. Mouse bak gıcır gıcır ha, gıcır gıcır. Gaming Titan. Titan arkadaşlar bu. Bak biraz bakalım, sonra detaylı şekilde kameraya yaklaştıracağım. Kutu içerisinde nereye çıkıyor? Bir adet kullanma kılavuzu. Hala da kutusu mevcut ama şu anda bulunduğum yerde değil arkadaşlar. Başka yerde ya kutu. Orada içerisinde bakın altlıkları bile verdiler arkadaşlar. Şu altlıkları bile verdiler ekstra. <coughs> Maalesef ki CD'si de var ama benim yanımda şu an başka bir mouse'un CD'si var arkadaşlar. O yüzden bunu temsili amaçlı gösteriyorum. Aynı bu boyutlarda minik bir CD veriyorlar. Sonracığıma işte bakalım. Bak kutu içerisinde renkli böyle RGB'li olduğu söyleniyor arkadaşlar. 10.000 DPI, 10.000. 10.000 <laughs> ne lan? 10.000. Sonra tam isabetli nokta atışı şeyler diyor yani. Tam isabetli sensörleri olduğunu söylüyor. Optik sensörü arkadaşlar. Ne diyor? El işareti var. Ne bu? Elle kullanabilir. Geç. Daha da yakın var arkadaşlar. Ergonomik diyor. Ha, ergonomik yazıyormuş arkadaşlar. İngilizce olarak ergonomik tasarım. Ergonomik mi? Bakıyoruz. Oo, eli kapsıyor. Oh. Bak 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 bak. Şu parmak içi kanallara bakın arkadaşlar. Parmak kanallara bakın. Oraya ellerinizi koyuyorsunuz. Şu baş parmağın olduğu yere bakın ya. Muazzam bir kavis yapmışlar arkadaşlar. Bakın muazzam bir kavis yapmışlar. Şöyle tuşlara rahat bir şekilde erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Bir dakika. Bak. Bak. Sese bak. Tekerleği var üstünde. Tuşlu. Burada DPI değerlerini değiştirebiliyorsunuz. 6 tane mod tuşu var arkadaşlar. 6 modlu DPI. Bunu tabii ki ya kendi programıyla yapabiliyordunuz ama benim bu program Benim bilgisayarda şu an yüklü olmadığı için ben genelde standart olarak kullanıyorum arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. Evet, buradan da diğer özelliklerini okuyorsunuz arkadaşlar. Burada butonlar işte 20 milyon, 20 milyon tıklamaya kadar ömrü varmış arkadaşlar. Acaba kaç milyon bastım? 1 milyon olmuş mudur acaba? 1 milyon olmamıştır ya, o da fazla kullanmıyordum ben bunu. 5 voltaj çalışma aralığı varmış. Amperde miliamper işte. Kablo uzunluğu 1.6 metre. Yani bu görmüş olduğunuz 1.6 metre arkadaşlar. Buradan da benim boyumun 1.78 olduğunu anlayabilirsiniz. <laughs> Tamam mı? Hangi sistemlerde kullanılıyor? Evet, Windows 10 sistemine kadar kullanabilirsiniz diyor. 11'de de kullanabilirsiniz. Tamamdır. Geldik kutunun arkasına. Game Titan, GT Game Titan. More than Esport. Böyle arkadaşlar, burada biraz bekletiyorum bunu, bakarsınız. İngilizce, İspanyolca, işte Rusça, Almanca, İtalyanca, Fransızca, Portekizce, Kazakistanca, Çince, Arapça dilleri var arkadaşlar. Biz İngilizceye bakalım. Evet, standart şekilde DPI'niz nasıl geliyor size diyor. 1, 1K, 1.5K, 2K, 3K, 5K, 10K DPI ayarlaması yapabiliyorsunuz. Şimdi ben bunu bilgisayara takacağım. Buradan diğer mouse'un USB'sini söktüm. Şimdi bunu takıyorum. Bak şimdi tak çalıştır olayı kardeş. Taktım. Bakın renk yandı. Şu an en düşük DPI'de arkadaşlar. 1000'de olması lazım, 1000 DPI'da. Şöyle bir arkasını size göstereyim. Arkasını göstereyim arkadaşlar. Model numarası yazılıyor. Modeli M612 Pro. O kadar arkadaşlar. Wired Optical Mouse. Evet. Made in China arkadaşlar. Çin malı. Şimdi <clears throat> böyle böyle kullanacağız. İlk önce size şeyi göstereyim arkadaşlar. Bunun kendi sitesini göstereyim. Orijinal sitesi Deluxe sitesi arkadaşlar. Burada. Burada normalde yazılımı olması lazımdı. Bakın bir sürü modeller var. Yazılım olması lazımdı. Buraya yazıyorum. M12 pardon 612 Pro yazıyorum arkadaşlar. Herhangi bir şey çıkmıyor. Büyük ihtimal buna benzer bir şey indirilmesi gerekiyor. İşte ben bunlara bakıp nasıl model olduğunu anlayıp öyle aslında herhangi bir yazılım indirebilirim diye düşündüm ama ben burada bu M800D'yi indirdim arkadaşlar. Herhangi bir şey olmadı. Bilgisayarda da açılmadı. Ben de anlayamadım. Benim en iyisi onun CD'sini bulmam lazım arkadaşlar. Bulunca artık rahat şekilde kontrol edebileceğim. Şimdi mouse'u deniyoruz. Evet, ele gayet de şık bir şekilde oturuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel böyle kavruyor. Biraz büyük gibi. Şu kısım biraz büyük gibi ama güzel yani. Şimdi DPI ayarını değiştirelim. Bak üste tıkladıkça DPI ayarı değişiyor. Şu an 1.5'da, 2'de, 3'te, 5'te, en sonuncusu da 10.000'de arkadaşlar. Evet, şu an mouse, bak imlece bakın arkadaşlar, 10.000'de nasıl uçuyor. Bak şu an çok hafif oynatıyor arkadaşlar. Ana <laughs> bu ne, her tarafa gidiyor bu.
Şimdi bir daha basınca, bir daha basınca da 1000'de arkadaşlar. 1000'de görmüş olduğunuz gibi böyle oynuyor. Oyun performansını denemeye gerek var mı? Yok bence arkadaşlar. Ürün böyleydi. Başka diyecek bir şey yok. Bir AliExpress ürün inceleme videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilsen de abone olmayı unutma. Tamam mı? Hadi görüşürüz gençler. Görüşmeden önce biraz yakın çekim alalım şimdi bu kamerayı mouse'u. Evet, mouse'u biraz yakın çekimde size göstereyim arkadaşlar. Şu GT logosu çok hoşuma gitti. Bakın müthiş. Evet. Şöyle biraz. Aa, bir dakika, bir şeye bastık. Neyse. Ben en iyisi çeksem bunun kablosunu bir. Ben bunun kablosunu bir bilgisayardan çekeyim mi? Tamam. Çektim kablosu. Aa bir dakika. Bak bak bak. Şu detayı da size söylemeden geçmeyeyim arkadaşlar. Altın kaplama. Bakın altın kaplamalı. Bunun önü şöyle parlıyor bir de zaten. Normal diğer mouse'ların önü nasıldır? Diğer mouse'ların önü de arkadaşlar o da altın kaplamalıdır. Herhalde altın kaplama değilmiş. Bakayım. Sanki öyle bir şeydi ya. Gold bir şey kaplamaydı bunlar ya. Neyse. Evet. Mouse'un altını göstereyim. Altı da böyle. Eli koyduğumuz yeri göstereyim. Diğer tarafı göstereyim. Bakın şu detayları görüyor musunuz gençler? Şu parmağın detayları, şu eliniz nereye giriyor? Bak şuraya. Gördün mü? Adamlar süper kavis yapmışlar ya. Rengi de güzel aga. Bak şurası biraz nasıl desem ya, renk kaplaması çok ilgincime gitti arkadaşlar. Bak burası farklı renk gibi, burası farklı renk. Abi bir dakika, yok pardon, bunu böyle açınızı değiştirdiğiniz zaman rengi değişiyor gibi. Bakın arkadaşlar şöyle bakınca biraz daha pempemsi böyle katılmış gibi geliyor. Mor pardon. Böyle bakınca mavi. Şöyle bir dış yüzey kaplaması var. Oldukça güzel. Ben çok beğendim bu mouse'u. Evet, kullanıyorum arkadaşlar. Yani böyle güzel. Bu sefer bir videonun daha kesinlikle sonuna geldik. Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Bye bye.
Let's go.